Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii İstanbul Jewelry Show tüm hızıyla devam ediyor. Mücevher dünyasının gözü de İstanbul'da. Dört gün boyunca da burada olacak. Tabii çok değerli firmalarımız var. İhracatımıza katkı yapan, Türkiye'deki mücevherimizi tüm dünyaya tanıtan değerli firmalarımız var. Onlardan bir tanesi de Ariş Pırlanta ve Ariş Pırlanta'nın genel koordinatörü Sayın Eda Güzeliş'le konuşacağız. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Sizler de iyisiniz umarım.
İyiyim. Sağ olun. Teşekkürler.
Tabii özellikle bir fuar yoğunluğu daha var. Nasıl geçiyor fuar?
Güzel, hareketli geçiyor. Gene ilgi çok güzel bu fuarda da. Mart'ta da öyleydi. Ekim'de de aynı şekilde devam etti. Güzel yabancı yeni müşteriler edindik gene her fuardaki gibi. Bu sefer biraz daha geçen fuardakinden farklı Rus vardı. Geçen sefer savaşın etkisiyle biraz daha az katılım göstermişlerdi ama ciddi anlamda yeni Rus müşteriler kazandık bu fuarda.
Dünyada da pek çok fuara katılıyorsunuz. Nasıl gidiyor iki bin yirmi üç? Onu da sormak isterim.
Gayet güzel gidiyor. Bu senenin aslında son fuarı bu bizim için. yedinci fuar katılımımız oldu İstanbul'la beraber. Artık iki bin yirmi dörtteki fuar takvimine bakacağız ama fuarlar oldukça verimli geçti. Büyüme hedeflerimiz var. Büyüme hedeflerimizin doğrultusunda yaptığımız pazarlama planı içerisinde bu fuarların önemli bir yeri var. Dolayısıyla bu doğrultuda emin adımlarla ilerliyoruz.
Hedefler tutuyor mu iki bin yirmi üç?
Tutuyor, tutuyor. Deprem bizi bir korkuttu ama çok şükür ülke olarak çabuk atlattık. Hatta Şubat ayının açığını da kapattık. Büyüme hedefleri doğrultusunda üzerine çıkacağımızı söyleyebilirim.
Şimdi genellikle hani Türkiye daha çok altın ülkesi olarak bilinir ama yavaş yavaş pırlanta ülkesi de olmaya başladı herhalde.
Kesinlikle, kesinlikle. Pırlanta ülkesi olmaya başladı. Ben bunu daha önce de söylemiştim. Pandemiden sonra zaten dünyadaki konjonktür biraz değişti. Türkiye'nin üretici kimliği daha çok ön plana çıktı pırlantalı mücevherde. Birçok Avrupalı artık işte uzak doğuya gitmiyor, buradan alıyor. Özellikle yani her krizde bir fırsat vardır derler. Yani hakikaten bu Rusya-Ukrayna krizinin bile Türkiye için yarattığı fırsatlar var. Bunları görüp bunlara göre aksiyon aldığınız zaman her pazarda büyüme mümkün.
Yeni pazar hedefleri var mı? Mesela daha çok hangi pazarlar iki bin yirmi dörtte daha çok ilginizi çekiyor?
Ya şöyle, biz zaten beş altı sene önce Turquality'ye girdiğimizde Orta Avrupa merkezi olarak kendimize Almanya'yı belirlemiştik. Almanya'nın bütün komşu ülkelerinde şu an müşterilerimiz var. Onun dışında artık ikinci komşulara böyle çemberi genişletiyoruz. Artık biraz daha Batı Avrupa'ya doğru, Doğu Avrupa'da da ciddi müşteri sayımız var. Romanya'da arttı, oluştu müşterilerimiz. Şimdi biraz daha batıya doğru gitmek istiyoruz. Artık biraz daha Portekiz, İspanya, bakalım. İnşallah yedi hedef pazarlarda bunlar olacak.
Pandemiden sonra alışveriş alışkanlıkları biraz değişti. Özellikle pırlantaya bakış da belli oranda değişti. Daha önce röportajlarımızda da söylemiştik. Trendler de değişiyor mu?
Kesinlikle değişiyor. Şimdi online'da ve dijitalde takip ettiğiniz zaman omnichannel mantığı bir kere çok genişliyor. Yani biz eskiden de e-ticaret sitemizin mağazalarımıza taşıdığı müşteriler vardı. Bu ciddi oranda arttı. Dolayısıyla e-ticaret ve dijital yatırımlar çok önemli alışveriş alışkanlıkları tarafında. En nihayetinde bu ürün ne kadar görselini iyi yapsanız da online'da elde denenmek, hissedilmek istenen bir ürün. Dijital yatırımı artırdığınız sürece offline mecralarda, yani offline'da mağazalardaki satışlarınız da doğru orantıda kesinlikle artıyor. Onu söyleyebilirim. Bu pandemiden sonra daha da hızlandı. İkinci konu ürün trendleri olarak biraz daha vintage ve retro havası bütün moda sektörünü etkilediği kadar pırlantayı da etkiliyor. Minimal ürünlerde vintage ve retro tasarımlar ön plana çıkıyor. Bu senenin yeni trendlerinden bir tanesi de o. Biraz daha böyle işte sanki dantel motifinde, biraz daha böyle dantel motifli ürünler gibi ürünler pırlantalı mücevherde ve değerli taş mücevherlerde biraz daha ön plana çıkmaya başladı yeni yeni.
Teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.